Rüyada görülen su, duru ve saf su hayat, huzur, ömür, rızık, temizlik, şif, dünya ve ahiret nimeti, hidayete, keramet ve tövbe gibi yorumlara tabi tutulmuştur. Tatlı, duru akarsu görmek ve o sudan içmek amaca ulaşmaya işaret eder. Suyu öyle gören kimsenin eline mal ve para geçer. Zengin olur. Kendisini temiz ve berrak su içerisinde gören kimse sıkıntılarından kurtulur. İçinde bulunduğu temiz ve berrak sudan içen kimsenin eline helal mal geçer. Susuz dere gören kimse hacca gider. Kendisini duru bir su içerisinde gömülmüş olarak gören kimse servet içinde gömülür. Bulanık suya gömüldüğünü gören kimsenin eline haram mal geçer. Rüyada soğuk su içmek huzurlu bir hayat geçirmeye işarettir. Rüyasında içerisi su ile dolu havuz gören kimse zengin ve alim olur. Gördüğü havuzdan su içerse zengin ve dindar olup işini kolaylıkla halleder. Su oluğu görmek veya oluğu suyun içinde suyundan içmek bir taraftan eline mal geçeceğine işaret eder. Rüyada temiz bir su ile abdest aldığını gören kimse muradına erer. Rüyada su görmek güzel ve rahat bir hayata bol rızıkla delalet eder.